Üçüncü gözün kapalı olması farkındalığın da kapalı olması demektir. Hayatınızda korkular ve sınırlayıcı inançlar artmaya başlar. Bu nedenle yüksek bilinçle yönetilen düşünceler ve korkuyla yönetilen düşünceler arasındaki ayrımı yapamaz hale gelirsiniz. Büyük resmin tamamını göremezsiniz. Psişik yeteneklerinizden faydalanamazsınız. Daha doğrusu yolunuzu bulamazsınız. Tıpkı karanlıkta kaybolmak gibidir. Sorunlar için bir çıkış yolunu, doğru cevapları ve doğru çözüm yollarını bulamazsınız. Hayatın anlamsız olduğunu düşünürsünüz. Yaşam amacınız yoktur. İçinize dönmek, benliği fark etmek sizin için zor olur. Kendinizle ilgili gerçekleri kabul etmekte zorlanırsınız. Eleştirilmekten korkarsınız. Anlama, algılama ve öğrenme güçlüğü, odaklanma ve konsantrasyon problemleri yaşarsınız. Olumsuz düşünme, hayal kuramama, hatırlayamama, gerçeği görememe, hatta obsesyon, ruhsal ve duygusal fiziksel sorunlar yaşamaya başlarsınız. Düzensiz uykular, kesintisiz uykular, sabahları yorgun uyanmak, rüyaları hatırlayamamak, bu epifiz bezinin tamamen akışının kapanmasıyla alakalıdır. Bunun yanı sıra düşük bir bağışıklık sistemi, sık sık hastalanmak, migren, paranoya da depresyon, kaygı, sezgi eksikliği, sanrılar görmeye başlama, hayatın bir anlamı yokmuş gibi mutsuz ve yalnız hissetme yine buradaki alın çakrasındaki akışın olmamasından kaynaklanır. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın. Ve alma ve verme dengesi için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.